Son bir defa no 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 düşer. Huzuru kokmasa ve gele. Nereden nereye? Son bir defa. Neler oluyor ya? Günaydın herkese öncelikle. Bugün farklı bir enerjiyle karşılıyorum sizleri. Çünkü fark ettiyseniz bir şeyler değişti.
Senin kafanı sikeyim.
Ne yapıyor? Neyse, şu an dejavu yaşıyorum galiba.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Ben bu anı daha önce gördüğüm gibi. Geçen hafta biraz bununla uğraştım. Ötekinin satım süreci, bunun alım süreci derken biraz uzun sürdü. Peki nedir bu makina? Halk arasında birçok ismi var. Boyun kıran,
Okey.
suikast paket, yedi yüz C C'nin atalarından M T sıfır yedi modeli de on beş arkadaşlar. Birkaç gündür kullanıyorum. Abi felaket bir gücü var. Yani şimdi eski bir Tracer kullanıcısı olarak gücü aşinayım. Fakat blok olarak aynı blok ama hafif de olunca ekstra acayip sapıttığı zamanlar oluyor. Yani böyle bir hızlanma, böyle bir tork yok. Yolda giderken hızlanıyorum. Vites atmak için kendimi şöyle çekmem lazım öne doğru. Böyle giderken mesela ani bir gaz açtım mı tekere mekere geliyor. Baksana az bir şey gaz açıyorsun. Nereden nereye geldik?
Bak deminden şimdiye geldim.
M T tutmuyor tutmuyor diyorlar. Bence freni gayet tutuyor yani. Ne hızda tutmadığı çok önemli bir soru. Yani sen gidip de yüz yetmişte bir anda durmaya çalışacaksın, durmaz tabii ama. Nasıl? Direkt yükseliyor bak. Hop bak yüz on beşteyim ya. Biraz gaz açıyorum sadece. Bunda da aynı Tracer'daki gibi seksen ile yüz yirmi bandı, hatta yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz bandı Eco moda geçiyor. Yani Eco mod neymiş? Kitapçığına göre konuşuyorum bu arada. Motorun yakıtın, ya motorun yakıtı en verimli kullanabildiği şekliymiş Eco mod. Kitapçığında yazan bu şekilde. Her vitesin belli devir aralıklarında Eco moda geçiyor zaten. Gene bir altı buçuk falan yakıyor.
<laughs> Yani fabrika verileri bu motorun da, Tracer'ın da şu şekil kendi verileri Yamaha'da dört nokta bir yüz kilometrede.
Siktir lan.
Başka yabancı kaynaklı internet sitelerinde dört nokta yedi. Yani beşi kesinlikle göremiyorsun.
Yalanın bata.
Ama gel görelim ki kullanıcı verilerine baktığın zaman bunda gaz açıp hani çok sıka sıka da gitmezsen eğer gene bir altı, beş buçuk, beş, minimum beş ha bu arada yani. Minimum beş, beş buçuk, altı. altı buçuğu yediyi zorlarsın. Bu aralıkta gidip geliyor. Bu benim tecrübeme binaen ki C P Blue ikinci kullanışım. Bu motor şehir içinde, mahalle arasında en baba bir semtten başka bir semte giderken, yani bu kalkıp da örnek veriyorum Kartal'dan Beylikdüzü'ne giderken değil. Hani Kartal'dan Maltepe'ye, Küçükyalı, Ataşehir'e, ıvıra zıvıra geçerken kullanabileceğiniz, gayet de keyif alabileceğiniz. Ne olmuş? Kaza.
Adalet Mahallesi'nde kaza.
Ama otobanda pek de verimli değil. Neden? Çünkü abi rüzgar
Çök, dökmez, bilmem ne, anladın mı?
birincisi, yani aşırı rüzgara maruz kalıyorsun. Ve kendini geri itme var, makine çok güçlü ama keyifli, bilemiyorum ya, çok saçma bir şey yani.
Toprakta kokar mı cefakar anaların hamurlu elleri? Ne anlatıyorsun kardeşim sen?
Motor bir kere bakımsızlıktan ziyade abi çok yağmurda kalmış. Yani yağmur, çamur, kar ne varsa hepsini görmüş. Altındaki makinenin değerini bileceksin kardeşim. Yani bu yağmur, çamur yiyebilir, yeri yoktur. Lan git bir branda zor bir şey mi ama?